Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi başka bir oyundayız. Şu an diyeceksiniz neden bu böyle bir oyun oynuyoruz? Çünkü duyduğuma göre bu Brawl Stars'ın çakmasıymış. Ben de bir oynayayım dedim. Ne diyor? Phoenix merhaba, ben Velvet, Heroes Strike hoş geldin. Bu arada oyunun ismi Heroes Strike. Bu arada sesim şu an kötü gelebilir çünkü şu an başka bir cihazdayım. Hoş geldin. Bugün sana nasıl savaşılacağını ve hareket edebileceğini anlatacağım demiş. Yani görmüş olduğunuz gibi zaten Brawl Stars aşırı benziyor. Ben de bari video çekeyim dedim. Yani bunun hakkında. Zaten bayağıdır da video çekmiyorum. Bunun için hepinize özür dilerim. Yani Brawl Stars gibi birazcık yani animasyonları falan dandik gibi böyle biraz kasma şeyi var böyle. Eğitimdeyiz zaten. Yani Brawl Stars'ın eğitimini de zaten biliyorsunuzdur. En yakın düşman ota saldırı yap. Aynen normal düz vuruş. Şöyle vuruyoruz. Gerçekten Shelly'ye benziyor ama burada 3 tane skillimiz varmış. Bakacağız. Normal vuruşlar Shelly gibi. Ulti galiba bu. Manuel saldırı için joystick sürükle. Tamam, bu galiba ultimiz. Şöyle uzaklaşalım, ikisine de gelsin. Ha, ulti şöyle vurduğunda açılıyor. Tamam, normal Brawl Stars'tan birazcık daha zor açılıyor ama olsun. Şimdi ultiye bakalım. Herhalde yine Shelly gibi. Bu arada ben de sizinle birlikte şu an oynuyorum. Bir kere yani birkaç ay önce bakmıştım. Sonra dedim ki aa, Brawl Stars'a çok benziyor, ben bunun videosunu çekeyim dedim. De bir türlü zamanım olmadı, çekemedim. Şimdi en kuvvetli yeteneğini kullanma. Diğer skill'leri de aslında merak ettim. Aynen Shelly gibi vuracak. Direkt hemen gösterişinden anladım zaten. Şöyle vuralım. Neden birkaç kez daha ulti atabiliyoruz pek anlamadım. Eğitim diye olabilir aslında. Geldik. Kasa mı bu şimdi? Soygun gibi kıracak mıyız böyle? Aynen. Hayır. Buraya geldik böyle. Gidelim abi. Şu an aslında denemeyi atlayabilirim ama ben sadece size göstermek istiyorum. Hani ikisi arasındaki farkı. <clears throat> Neden bunu kırmamız gerekiyor anlamadım. Ha, şunu açalım. Niye açılmıyor? Ultiye de verebiliyoruz. Kahraman savaşta seviye atladıkça iki yeteneği seviyeye göre açılıyormuş. Güzel. Vay, bak bu farklı biraz. Uy, bu arada çok iyi. İlk skillimiz de açıldı. Düşmanları yok etmen sana seviye atlattı. Tamam, düşmanları yok edince seviyemiz olmuş. Aslında LoL'e de biraz benziyormuş. Şu an bunu mu atmamız gerekiyor? Ha, şuna bir vuralım bakalım.
Oy. Yani aslında böyle skill mantığı olarak güzel bir oyun da gerçekten yani tabi anlayabiliyorum yani büyük bir şirket olmadıkları için böyle çok kaliteli bir de oyunda bekleyemeyiz yani. Yani biz şimdi Supercell'e bak, bir de bu oyuna bak. Yani hatta ona rağmen Supercell bile ilk Brawl Stars'ı çıkardığında dandik bir oyundu ama sonra işte böyle popüler bir şey oldu. Düzeltti böyle kendi güncellemelerle. Bu oyunda mesela pek tutulmuyor. Birçok kişi böyle Brawl Stars'ın çakması Zula falan diyor. Ben de hiç kimse bunu çekmedi diye ben de böyle bir şey çekeyim dedim. Bu arada bu bizim... Ben niye ultimizi sınırsız atabiliyorum? Vuralım şöyle. Ve bitirdik. Zafer. Bak şu karakterin profilinden direkt var ya, ben bu oyunu çok kaliteli bir şey sandım. Şu böyle kırmızı kapşonlu böyle bir maskeli bir adam var ya. Oradan öyle sanmıştım. Şu an biz neredeyiz? Galiba normal maçtayız. Böyle altta bir şeyler var. Bunlar bot ama. Ben bir an gerçek oyuncu sandım. Aa, üstte aldığımız killerde böyle haklama falan yazıyor. Onu fark ettim, aldım. Aldım onu. Aa, 2'de 2 var. Aa, o zaman penta da var. Bekle bekle. Aldım onu. Tamam, şuna vereceğim. Bu başka bir Yo değil. Bu oyunun kostümlerini de merak ediyorum. Ya da böyle pay to win düzeyde mi? Brawl Stars gibi falan. Tabi Brawl Stars o kadar hani laf etsek de yani oynadığımız ve sevdiğimiz bir oyun. Şöyle vuralım hemen. Zaten Brawl Stars'ta yeni sezon da gelecek. Onun da videosunu çekeriz. Ultiyle vurabiliyoruz. Bak can da topluyoruz. Burada sesim birazcık hasta gibi gelebilir. Bu arada biraz nedense sesim kısık, ben de bilmiyorum neden. Tamam, güzel bitirdik. Ya bir menüyü göster bana ya. Çok merak ettim gerçekten menüyü. Daha eğitimdeyiz. Direkt menüye hemen girmek istiyorum. Ha, güzel. Vay, bu arada bekle bekle bekle, buna bakılır. Lan! Abi Fortnite'daki lama. Aa, çok benzettim ha. Bizim oynadığımız karakter erkekmiş. Kalkan yeni beceri öyle büyüler falan da varmış galiba. Bakalım. Kahraman yeteneklerini buradan değiştirebilirsin. Yetenek değiştirebiliyor muyuz? Yani ulti falan da mı değiştirebiliyoruz abi? Bak bunlar paralı gibi hissettim bak. Ha böyle bariyer falan yapabiliyormuşuz. Bunlara bakarız. Ya bir oynatma, bir dükkana falan bakayım ya. Neyse şu maçı da atalım. Bir bakalım ya. Başladı. Zaten maçlar kısa sürüyor böyle. 3 ve 3 falan olduğuna falan da bakmayın yani. Direkt hemen.
Başlayalım. Şu alttaki şeyleri hala çözemedim. O kutuları böyle boş boş kırmamamız gerekiyor. Bak burada aynen canlar falan var böyle. Mermilerimiz. Oy oy. Ya bak dediğim gibi gerçekten böyle yok. Bak yoksa oyunun mantığı güzel her ne kadar çakma olsa da gerçekten birazcık bir yani tabii bunda bir suçlayamayayım ya. Yani çakma falan da olabilir de böyle ne bileyim. Şu, özellikle o taretli şeyini sevdim yani. Aa, öldük. De dediğim gibi animasyonları falan biraz kötü ya. Geldim geldim geldim. Güzel. Adamın kilini çaldık ha. Bu arada şu an bu oyunda iyi olanlar varsa, kötü oynayabiliyorsam yani gerçekten kusura bakmayın. Ben de daha yeni oynuyorum zaten. Hani direkt iyi bilemiyorum. O ne öyle Dynamike gibi böyle bomba atıyor falan böyle. Bir şeyler var onun. Aa, seriye bağlamışız. Vur abi. Hadi. O canavar ben miyim? <laughs> Yoksa ben de canavar olduğumu <laughs> Onu ben alayım şöyle. Hiç düşündüğüm bir canım şu an. O neydi lan? Brown'un ultisi gibiydi bak. Şunu alalım direkt. Verdim. Güzel. Gayet temiz maçtım. Hemen bakalım şu menüye. Yani oyunun yani gerçekten birazcık değiştirilmesine ihtiyaç var yani. Hala mı eğitimdeyiz? Umarım beni menüye götürürsün ya. Bak umarım. Hadi. Aa, 2 level olduk. Ödül verdi bize böyle yıldız puanlı bir şey benziyor. Geçelim hemen. Ya bak beni oynatma lütfen. Aa, <laughs> Brown çakması gibi bir şey aldık bak. Karşıdaki o bomba atan oydu herhalde. Aa bak buradan karakterlere de bakalım. Hangisi? Bunlar nasıl alınıyor?
Don't you hear the hunt calling?
Şampiyon sadece savaş bileti. Ha, bunların hepsi şimdi ödülden mi çıkıyor? Ha, kutulardan da çıkıyormuş.
Those who can't overcome their limit can never.
Böyle aksesuar gibi şeyler olmasa da böyle yükseltme var, sonra ulti değiştirme falan böyle. Böyle kostümler de var. Bakalım şöyle.
You need stars when you have me.
Fazla kostüm yok yani. Pek pay to win gibi gelmedi o yüzden.
O dükkana falan da bakacağız, merak etmeyin. Hemen şöyle bir maçımıza girelim. Karakter veriyormuş kalıcı olmasa da bir deneyeyim dedim. Vay, taramalı vuruyor böyle bak. Yani görünüşünden böyle garip bir karakter olduğunu anladım yani. Çünkü karşıda da bak bana az önce gelen kalıcı karakteri görsek de ben yeni karakter göstermek için bunu aldım. Şunları alalım. Yani pek pay to win gibi durmuyor oyun yani böyle. Bir Brawl Stars kadar değil de zaten ama gerçekten oyun yani kalitesi olsun şey olsun bir tık yani dandik ya. Nasıl yani? Gerçekten mi? Abi ben yanlış anlamışım. Bu skill değilmiş. Bak bunu değiştirebiliyor musun bak? Ben yeteneklerini değiştirebildiğini sanmıştım ama bunları böyle herkeste olan şeylermiş ve bunu değiştirebiliyor musun? Mesela bak ben bu karakteri başka bir şey kullanayım diyeyim. Kalkan kullanayım diyeyim. O az önce kullandığım Shelly'e de bu taret işte verebilirmişim. Şimdi anladım ya. O zaman yine de kötü o zaman. <laughs> Ya, emin olun bunu bilmesem daha çok hani şey severdim yani de. Animasyonları gerçekten çok zor ya. Bir de biz 2 saattir bir de botlarla kapışıyoruz değil mi? Eğitimde olduğumuz için full bot var. Botlar maşallah benden daha iyi oynuyor.
The battle will end in 30 seconds.
Ultisi nasıl bunun? Oy! Bak bu güzelmiş. Bak bunu sevdim. Oyun kötü olsa da bak bunu gerçekten sevdim. Ben oyunun amacını anlamadım aslında. Sadece kill alıyorum. Hiç diğerlerini takmadım. Ama nedense hepsini de kazandım yani, anlamadım. Sadece basıyorum yani. Adamları sadece öldürüyorum ben. Olay bu. Şu ultiyi fullleyelim bakalım.
5, 4, 3, 2,
Uy, oha! Orada benim telefonum olsa direkt çökerdi herhalde. Hemen bir artık dükkana girmek istiyorum izninle. Sonra videomuzun da sonuna gelelim abi. Yani gerçekten yani çok da düşündüğüm gibi sıkıcı geçmedi. Dükkana girebiliyor muyuz yoksa yine eğitime mi gireceğiz? Tamam diyelim. Bu ne? Etkinlikler var bak. Bunu bir süper yıldız herhalde bu yıldız. Bakalım buna. Bu galiba yıldız kapmaca gibi. Diğerlerine de bakalım. Curcuna var. Bu neymiş? Bayağı büyük map orada. 12 oyuncu. Bu neymiş? Kule. Şu kuleye bir bakalım. Ne diyor? 5 dakikalık bir savaş. Bu da galiba şu kule büyük oyuna benziyor. Şu ölüm maçı kill alacaksın herhalde. 3 dakikalık iki takım ayrıldı. Hedef mümkün olduğun kadar hani rakip indirmek zaten ölüm maçından. Sonunda. Orada internet sıkıntı simgesini de buradan gördünüz. Bu ne ya? Bu nasıl alınıyor? Aa, bak benim dediğim kırmızı kapşonlu adam. Ne?
Gerçekten mi ya? Gerçekten mi? Ne? Yo abi, bu Brawl Stars'ın kankası herhalde bu oyun gerçekten. Ha, beleş diyor. İnanayım mı? Dene diyor. Aa, ben de bir an korktum ya böyle beleş falan. Neyse bakalım var ya, merak ettim.
The battle begins.
Yani dedim böyle 2000 elmaslık bir şey nasıl yani olabilir diye beleşe. Gerçekten mükemmel karaktermiş, seni tebrik ediyorum. Yani firmanın ismini bile bilmiyorum yani. O kadar diyeyim. Neyse arkadaşlar, yani gerçekten güzel bir videoydu. Uzun zamandan sonra video çektim. Artık daha sık video atmaya çalışacağım. Yani Brawl Stars'ın çakması olsa da yani o kadar düşündüğüm bir sıkıcı geçmedi. Yani kötü oynadıysam da hepinizden özür diliyorum ama bence o kadar da kötü değilim yani. Bir de özellikle karşımda botlar olmasına rağmen. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.